Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Küçük Bey T V kanalı.
<laughs> Sansür attı.
<laughs> Küçük Bey T V kanalına <laughs>
Hepiniz
Hoş geldin.
hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Selman, söyler misin?
abimle penaltı challenge, yani Kuzey ile penaltı challenge yapacağız. Kalecimiz Eymen.
Ama arkadaşlar eksi beş
Yes.
Evet.
yapacağız. Benim
Hava çok soğuk.
Çocuk hıçkırık tuttu soğuktan, o kadar düşünün.
hıçkırık tuttu.
Donuyoruz.
O zaman direkt başlayacağız. Ödülü söylüyorum.
Baba güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Baba hadi donuyorum burada.
Bir tane UEFA topu.
Oo!
Oo.
Tamam.
Baba senin ama ayağın topu
<laughs>
Ama sen başka şey aldın onun yerine.
Ne?
iPad aldın.
Aa evet doğru.
UEFA topu hediye ediyoruz. Tamam, hadi bakalım. Bir tane de bir tane de kaleciye hediye ediyoruz.
Şimdi kim başlıyor?
Taş kağıt makas.
Kaleci mi hediye ediyor?
Kaleciye de hediye ediyoruz UEFA topu.
Oo!
Aa!
Tamam mı? Onu da arkadaşlar bu saatte alamayacağımız için yarın videoya ekleyeceğim ben onu.
Yemeyeler geldi. Hadi.
Eksi beş derece olması için geceyi bekledim.
Ulan hadi hadi donuyorum donuyorum. Ben de donuyorum.
bir sıfır
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Verir.
bir bir.
Taş kağıt makas.
Uy.
İki.
Hadi lan.
Yes.
Yeah!
Evet. Onar penaltı çekiyorsunuz.
İlk sen.
Penaltıların hepsi plase. Sert vuruşları saymıyorum.
İlk sen.
Evet, sert tuşları say.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk penaltı atış Salim'in.
Morata nasıl yapıyordu?
Şöyle.
Herkes tek tek atacak, tamam mı?
Şöyle yapıyor.
Plase. Kaleci rahat ol. Plase sert vurursa saymıyorum.
Yat yerlere.
Serdar Dursun penaltısı atacağım.
Evet.
Yeah!
Bir de sıfır. Bir de sıfır.
Olur, ilk elin günahı olmaz.
Arkadaşlar video sonunda yarın gidiyorum.
Ya atla.
Yarın gidiyorum UEFA topunu. Kipsta mıydı topun markası?
Evet.
İki tane UEFA topu alıyorum. Biri kaleciye hediye, biri kazanana hediye.
Arkadaşlar çoktan
Hayır hayır hayır. Sıra sıra, öyle değil. O zaman anlamı kalmaz ki.
sıra sıra.
Yavaş vuracaksın kanka, ben yavaş vuruyorum.
Güzel bir plaseydi. Tam köşeye vurdu. Evet. Bir de bir Kuzey. Kuzey aklında tut.
Aklıma bir şey geldi. <laughs> Neyse.
Sıra Salim'de.
Videodan sonra söyle.
Ya artistlik
Ha aynen.
Ya oğlum ne olmuş ya?
yapma ya. Artistlik yapma ya.
Artistik atıyoruz arkadaşlar.
Sıra bende.
Karşımızdaki çocuk kardeşimiz. Ne yapıyorsun lan oradan penaltı mı?
Şöyle vuracağım.
Hadi vur.
Penaltı çizgisi ora mı?
Ya da bir şey
Kaleci rahat ol. Plase gelecek. Saymam yoksa. ikide bir.
Biraz sert durun Salih abla, çok yavaş.
Oğlum siz yavaş vur, sert vurun diyor bak.
solumla vuracağım ben.
Sert vur, plase vur ama.
Tamam ben öyle yapacağım. Tam köşe şöyle şok.
ikide bir, ikide sıfır.
Gördün mü sen?
üçte bir.
Ha böyle ol.
üçte bir. Kaleci hiç yatmıyorsun yerlere.
Aynen biraz kaleci ol ya.
Şimdi yerlerde sürünecek.
Biraz da
Evet. üçte bir. Kuzey'in üçte iki miydi?
Hayır işte şimdi.
üçte iki.
Ters köşe.
bir sıfır Kuzey önde gibi.
Arkadaşlar kaleci gözleri takip ediyor. Gözlerine bak. Bana bak.
He?
<laughs> Bekle.
Ya kanka o kadar gösterme ya.
dörtte üç.
Yes.
Ali abi şuradan çekseler biraz.
Yok dörtte iki baba.
dörtte iki pardon.
Kuzey üçte iki atamazsa dört. Atamayacak, atamayacak. Atamadı, atamıyor. O kadar.
Atlayacağım ya.
dörtte üç. dörtte iki, dörtte iki.
dörtte iki. Aynen.
Atlayacağım.
Zıpla oğlum şöyle. Tamam ortalamadın kaleyi.
Bakalım top kimin odasında duracak? Uy, beşte üç. beşte üç Kuzey.
Ver.
Daha yeni öndeydin, şimdi geriye düştün.
Tekrar.
Arkadaşlar dediğim gibi video bitince yarın gidip topu alacağım. Videoyu ekleyeceğim. Uy.
Hiç atamıyorum ki.
beşte üç, beşte üç.
Çok yakından çekiyor.
Aynı. Morato diyor.
Nasıl?
altıda dört.
Kanka sen nasıl
altıda dört, beşte üç.
beşte üç.
Çok yakın çekiyor.
Sonra da beş şut şuradan serbest vuruş vuralım mı?
Hayır, işine bak. E, düdük çalmıyorum. Düdük çalmıyorum.
Babam üşüdü.
Üşüdüm çünkü.
Gol.
altıda dört, altıda dört. Bakalım kim kazanacak.
Çok klas vuruyor. At.
Çok yakın çekiyorsunuz ya.
Durdurayım yerde.
Ali abi şuradan çekseler atlarım ama.
Bitir. Düdük yok, düdük yok, düdük yok.
Uzaktan çekelim, sert çekelim.
Tamam, uzaktan çekin.
Bana niye uzaktan geliyor şimdi?
Tamam, şimdi şuradan, şuradan, şu kağıdın oradan.
Bura. Şu çizgi.
Tam oradan atlarım.
Şu kağıdın oradan. Biraz uzatalım, kaleci rahat etsin.
Tamam zaten plase yok değil mi? İstediğimiz şekil bırak.
altı dört, altı dört.
Plase yok artık değil mi?
Evet.
İstediğimiz şekil bırak.
Kim vuruyor?
Sen.
Sen sıra sende. Altı dört, altı dört.
Hadi kanka hızlı. Allah.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Kuzey yalandan gülme Kuzey.
Nerede?
Daha kötü.
Kağıttan.
Kağıt nerede?
Arkanda.
Kağıda da vurmuş ya.
Oğlum arkanda arkanda. Önünde.
Tamam oradan.
Atamayacağım bu arada.
yedide dört. Senin altıda dört.
Tamam.
Vur. <laughs> yedide dört, yedide dört.
Şuraya gel.
Ne oldu lan?
Ben senin gibi düşmedim Allah'tan.
Ben ayağım kaydı da düştüm. Ayağım kaymasaydı gör. Atlayacağım mı?
Sekizinci atıyor.
Bak. Ne yapıyorsun?
Hadi. Uy. sekizde beş.
Morata.
yedide dört Kuzey.
Atamazsan. Aynısını attı lan.
Uy. Aynısını attı. sekizde beş, sekizde beş.
Ay benim ayağım sakat. Babam da biliyor. Krem falan kullanıyorum ben. Normalde daha sert vururum.
Kramp falan kullan.
Düdük çalmıyorum, devam et. Ellerim dondu. Kaleci dokuzda beş.
Arkadaşlar ben bakmadan atıyorum. Ondan atamıyorum. Hep aynı şekil. Topa giderken bakıyorum.
Niye bakmadan atıyorsun?
Daha güzel olur. Daha güzel.
Sen uzak, uzak koydum, biraz daha yakın.
Aga ne uzak aynısı.
dokuzda beş.
Yeme yeme yeme.
Dışarı. Evet, uzadı.
Son mu? Nasıl ana atana kadar?
Uzadı. Beşer tane daha atacaksınız.
Abo.
Sıfırdan başlıyoruz şimdi.
Atamıyor.
Sıfır sıfır mı?
Atamıyor. Ben atamayacağım.
Hadi bakalım.
Atamayacağım.
Baba.
İstediğimi yaparım.
Kuzey yapma hadi.
Tamam.
Aa çok kötü.
birde sıfır.
Nasıl atmak istedim buraya girdim.
Nasıl? Nasıl vurayım? Hemen ayaküstü vuracağım ben full. Vuram.
birde bir.
Kaleci çarptı.
Ya oğlum atla biraz ya.
Korkuyorum ya.
Ya kanka ne korkacaksın?
Kaleci ikide sıfır. Salim yenileceksin herhalde.
Yenilmeyeceğim, izleyin.
Topun paralarını sen vereceksin.
Ha oldu baba Allah.
<laughs>
Öyle bir şey yok, kasa sen.
Ya oğlum koysana yerine, koşarak geleceğim.
Ya al koştan Allah Allah.
Koşarak geleceğim.
Şeye git Kuzey, etliye falan in, öyle gel. Ne yapıyorsun oğlum?
Dışarı.
ikide iki. ikide sıfır, ikide iki.
Mert'e.
Hadi bakalım. ikide sıfır Salim. üçte bir. üçte bir.
Yanlış yere gidiyor Mert.
Bir tane atabildi sonunda.
Atarsan bitiyor. Yok.
Hadi bakalım. Uy. Formaliteden atacak.
Bitmedi.
beşte bitiyor ya. üç
Tamam.
Hayır.
tane attı.
Tamam.
Üçte üç, üçte bir.
Atarsam hepsini.
Beraberlik şansı var.
Tamam hadi bakalım. Hepsini atman lazım.
Oğlum ya. Hemen yeme la. Ye işte.
<laughs> Oha girdi.
<laughs>
dörtte iki.
Eymen. Dörtte iki. Eymen tut.
üçte üç Kuzey.
Eymen hadi. Son penaltılar hadi. Ya yapma gel ya.
Ya Kuzey ne yapıyorsun ya?
Merhaba arkadaşlar.
Sen topların parası sana da.
Hayır baba ne yapıyor, gel ya. Atamayacak çünkü bir şey yaptım ben. Atamayacak. Eymen ortaya dursana.
Oy!
Çekemedim ama hemen kurtardı.
Ne yapıyor bu ya?
Ora?
Yani orası.
Şurası Salim, ne yaptın?
Yalancıya bak.
Evet. dörtte üç, dörtte iki.
Atmam lazım değil mi?
Hadi bakalım.
Gol.
dörtte üç, dörtte üç.
Eymen kurtar. Dörtte üç, dörtte üç mü?
Kuz... Evet. Tamam. dörtte iki yok.
Hayır.
üçte birdi.
Hayır dörde üçtü.
Üçte bir.
dörtte üçsün doğru.
Tamam.
dörtte üç.
Nasıl dörtte üç? Üçte bir, dörtte iki oluyor.
Tamam sen fazladan atıyorsun ya.
Sen ilk başladın.
Sen şu önden atıyorsun şu an. Sen atarsan öndesin. O sana yetişmeye çalışacak.
Hadi Eymen, hadi. Eymen hadi. Eymen hadi.
Uy, bitti.
Bitmedi, ben atacağım dörtte üçüm. Beşte dört, şimdi ben atacağım.
Sen aslında bir şey fark etmez. Biz yanlış hesapladık.
İkisi.
O çocuk
Hayır.
Sen
senden üç gol öndeydi.
Hadi.
üçte bir.
Arkadaşlar hatırlamıyorum ama Kuzey kazandı. Değil mi?
Evet. Hadi gelin bir challenge daha yapalım.
Her challenge falan yok.
En çok sektiren kazanır.
Hadi sektirin, kazanma yok. Üçünüz aynı anda sektireceksin.
Tamam öyleyse.
Ben ben fazla sektirsem üstünden devam ederim.
Gel. Gel ama hayır, UEFA topu bende.
Aynı anda nasıl sektiriyorsunuz oğlum?
UEFA topu bende şu anda.
UEFA topuyla Eymen kazandı. Eymen'e hediye. Kuzey'e hediye.
Bir de ben.
İlk sen.
Hayır sen.
Hadi.
Oğlum ilk niye ben?
Ben de sektiriyorum değil mi?
Aynen.
yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aa, elimden kaydı.
otuz.
İnşallah geçerim.
Ya elimden kaydı ya.
Ya ben biraz... Kanka sen de ya. Hadi.
yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on otuz bir.
üç, üç, dört, beş,
Sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. Otuz saydıran Salim.
yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz
Her sektirme on lira dilimini.
Yüz üç.
üç. Helal lan.
yüz üç.
<laughs> yüz üç ne yaptım yani, yüz üçte durduran neydi senin?
Geçemezsin Kuzey, hiç yapma.
Gel.
Ne geli kanka, ne yapıyorsun ya?
At.
Ben mi sektireyim seni? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz.
İçinden say.
Yüce rekorum geçti. otuz dört.
otuz dört, otuz, yüz üç. Eymen bu arada topu hak etti işte. <laughs> Değil mi?
Evet.
Evet. Salim. Dün de yenildin mahalle maçında.
Her gün yeniliyor.
Arkadaşlar bu hafta bir uğursuzluk var.
Bugün de yenildin. Ah!
<laughs> Bu hafta bir uğursuzluk var ama haftaya bomba gibi geleceğim.
Şimdi ne yapıyoruz? Palmaya gidiyoruz.
Ben mi aldım?
Nasıl? Çekme.
Dur.
Arkadaşlar şimdi geldik. İçeri gireceğiz. UEFA Avrupa topunu alacak.
Alacağım arkadaşlar, ben alıyorum.
Alacak.
Oğlum ben alıyordum değil mi?
Evet arkadaşlar nasıl yendim?
Nasıl lan, babam almıyor muydu?
Hayır.
Babamı arasana bir.
Hayır.
Bir ara sor.
Benim telefonum yanıma değil.
Yaz. Versene iki dakika.
Hayır.
Kanka soracağız, öyle bir şey yok.
Ya hadi hayır.
Dün, dün babam dedi.
Sen kendin alıyorsun, hadi yürü.
Kanka ben sana niye top alayım?
Hadi gidelim.
Gelin arkadaşlar.
Lan ara. Arıyorum bekle. Tamam. Şimdi babamı arıyorum. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar arıyorum babamı. Bakalım kim ödeyecek? Burnuma yaklaştım. Alo. Alo. Baba videodayız şu an. Bir şey diyeceğim. Parayı kim ödeyecek? Ben mi Kuzey mi?
Baba abim ödemiyor mu?
To- topun parasını, iki topun.
Aa,
Kuzey diyor ki. Evet tamam. Tamam ben sen ödüyorsun. Tamam hadi. Oğlum top var mı onu da bilmiyoruz şu an.
Kaşıklarından kesecek.
şimdi arayacağız işte içeride.
Şş, Salim.
Ne?
Kaşıklarından kesecek.
Evet açtım.
Oğlum değil, adam dedi ki ben ödüyorum dedi.
Bana ne?
Siz duymuyor musunuz? Su, su.
Ben, ben kapıyı açmıyorum.
Nerede top yok?
Ben kendi parasıyla almalıyım.
Bir şey değil mi? Bence top yok.
Var.
Nereden biliyorsun?
Yazıyorum ya. Var mısın iddiaya?
Varım.
Neyine? Üçüncü top aldı. <laughs> Varmış lan. Bütün çeşitleri var bir de oğlum. Baksana.
Şaka mı? Ya yapmayın hadi. Ya yap.
Kanka hangisini alacaksın?
Top test. Bu ka kanka bu.
Dur be. Bu ne şimdi? Bu Lig bir topu.
En pahalısından Salim.
Bu Türkiye Süper Lig topu.
En pahalısı.
Bu da Avrupa Ligi topu.
Al.
En pahalısından alacağım.
Kanka Avrupa Ligi topu alacağız. Ne yapalım?
Kapalı paket olanı al.
Hepsi kapalı.
İyiymiş.
İyi bayağı sekti.
Ben de yapayım mı? Al.
Al yap.
Ben bu ikisini alıyorum. Ya alıyorum değil, babam ödüyor arkadaşlar. Hadi o zaman kasaya gidelim.
Hadi.
Aynen.
Ya arkadaş.
Benim alırım.
Uy. Arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttuk. Şimdi biri Kuzey'in olacak kazandığı için.
Evet.
Birinde Eymen'e alacağız topu. İkinci topu da olacak. Topu olduğu için yine alıyoruz.
Evet.
Hadi şimdi ödemeye geçelim. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi aldık. İki tane topumuz ve Kuzey ek olarak top pişirme şeyi aldı.
Yine şey yaptım arkadaşlar. Kilitledim onu.
Aferin.
Aferin o.
Vay kardeşim. Eskiden kasiyerdim diyormuş. Bir okutacağım şimdi.
Öde.
Bu ne?
Ne? Oğlum, daha yeni okuttum tekte, size de göstermek için de.
Şurada. Ha.
Abim okuturken ben de kapanışı yapayım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abimi çok güzel ezdiğimi düşünüyorum. Zaten abim eskiden beni yeniyordu. Şimdi ben onu yeniyorum. Çünkü artık aramızda yaş farkı olsa da hala bir kalite farkı oynuyor.
Evet. Ama.
Benim de ayaklarım kaliteli olduğu için her yerde yeniyorum futbolla alakalı.
Aynen kanka.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Hı hı.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Mutlu kalın.